Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve tekim. Ve kimse yok yani yanında. Bugün Valorant oynayacağız. Valorant'ta derecesiz oynayacağız. Dereceli oynamıyorum. Normalde oynayacaktım ama neden oynamıyorum diye soracak olursanız da, yani az önce girdim. Eksi 30 verdi oyun bana. Tam plat oluyordum kazanırsam ama bir jet geldi Diamond arkadaşlar. İnanamazsınız, yok böyle. O yüzden derecesiz oynayacağız. Ve solo oynuyorum. Kitleyelim şöyle. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha çok oyun videoları istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Aşağıda Discord sunucumuz var. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Gerçekten güzel bir sunucu yaptım ben. Ben yapıyorum bu işi. Çok uzatmadan oyuna geçelim. Size böyle eğlenceli komik anlarını koymaya çalışırım. Böyle bir şey yapmaya çalışırım. Bir maç atacağım ya. Çok da atmak istemiyorum çünkü kamera kapanıyor ya. Kapanıyor. Kamera çekiyor videosunu ama şey kaydetmiyor gibi bir şey. Kaydediyor ama kaydetmiyor falan. Garip bir şeyler oluyor yani orada. Orada Sova'yla alakalı hiçbir şey bilmiyorum.
Uç bakalım.
Yakın var, yakın.
Çok iyi ya. Tek kaldı adam. Adam tam arkasının önünde arkadan yedi. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Emir'e Emret çekmeyi düşünüyorum. Çok çok uzun bir zaman sonra. Bayağı uzun bir zamandır hiç çekmiyordum. O yüzden bu videonun altına hashtag Emir'e Emret hashtag ile bana yaptırmak istediğiniz challenge'ları veya bana acı çektirmek istediğiniz şeyleri falan yazmayı unutmayın aşağıya. Bekliyorum yorumlarınızı. Yorum lazım yani.
Aynen kanka, bomboş.
Lamba değilmiş, lambaya bakma.
60 vurdum onu, alırsın.
Kör oldum.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Dediğim gibi challenge'larınızı yazmayı unutmayın. Yani yorum lazım. Çok olursa belki iki video çıkar, bilemezsiniz ki. Bir de şey demiştiniz ya önceki videoya. Birisi şey demiş, TikTok hayat hediyeleri 2 çek demiş. İstiyorsanız bu arada yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de şey demiştiniz. Kamera kasıyor demiştiniz. Evet kasıyor. Şöyle kasıyor. Zoom yaparken kamera kasıyor. Ben de anlamadım neden kastığını ama bir daha zoom yapmayız. Kasmaz o zaman. Solda solda. Abi nasıl ya lan? Çıldırırım ben buna. Mükemmel bir ok atayım mı? Kendim buldum bunu bakın. Şurayı tutturuyoruz. Şöyle iki var yapıp zıplayıp atıyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Gösterme kanka.
Girdiğinde aynen Reyna oynasın.
Görüş kısıtlanıyor.
Abi dereceli girdiğimde yani karşı takım mükemmel. Öyle mükemmeldi ki hatta arkadaşlar. Şöyle mükemmellerdi. 13'e 1 mi ne yendiler?
Tamam, ben B'de hazırda bekliyorum.
İleriyi tarıyorum.
Dolduruyorum.
Allah'ım görüşe bak, çok iyiyim.
Ona göre duvara kıracağım.
İki tane TP fake vereceğim.
Şok oku.
Verebilirsin.
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Ay anasını sikeyim ya, alamadım.
Dolduruyorum.
Görüş sağlıyorum.
Elbow tarafında var, dikkatli ol.
City. Teleport var değil mi?
Teleport ben atmıştım. O yok büyük bir ihtimal.
Aynen onun fake için attı ama.
Ben iki tane TP fake attım.
İleriyi tarıyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Görüldüler.
Aldın onları. Oğlum ne görüşler atıyorum bu maçı ya.
Yetişemedin kanka. Ya hayır hayır iyi dört.
Tamam silah düşürdünüz abi.
Kanka adamın şerifi.
Bir düşman kaldı.
Onu...
Ah Sova ne yapıyorsun?
Lan o da orada olsaydı çok havalı olurdu.
Görüş sağlıyorum.
O gitti bir yere, hem de çok bir yere.
Dolduruyorum.
Ya ne diyorsun oğlum, ne diyorsun? Nereye gidiyor? Bir dakika bakmam lazım. Kanka ya.
Bomba dostum yolda.
Uç bakalım. Yenildi.
O ne la?
İleriyi tarıyorum.
Sova bu olmadı. Bu görüş yok olmadı kanka.
Tek oğlum bilmeden atıyorum zaten.
Spike yerinde.
10 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
113 113. Sage'in canı çok az. Oğlum bir dursan yerinde.
Aga be.
Lan o oku atamadım ya. O oku atsam.
Drone gönderiliyor.
Artık beyler ama girin artık. Bir tane daha CT. CT bir tane daha. Reyna dikkat.
Tamam.
İki sağ, iki sağ.
İki CT, iki CT.
Ben dönüyorum burada.
Reyna pozisyon çok AFK mı lan, ne yapıyorsun manyak?
O AFK galiba, evet.
Gel.
İleriyi tarıyorum.
Nereye gitti lan o? O ne kanka, o ne ya?
Cypher
Sova hamam gitsene Sova.
Şok.
Geber lan.
Bir kişi düşürüp girmemiz lazım. Ben kur kanka. Çok açıkta kur.
Reyna ulti aç Allah'ını seversen.
Al açtım kanka.
Sensin.
İkisi de CT.
Arkanda da mı var lan? Ne?
İkisi de CT.
Biri elbow olabilir ha. Harbi çok iyi ok atacağım şimdi.
Hadi bakalım.
Görüş sağlıyorum.
O var ya biraz çok az böyle git.
Ya anasını sikeyim ya.
12.
Adamsın lan sen.
Adamım kanka.
Görüş sağlıyorum.
Uf çok iyi ok.
Oka bak ya, o nasıl ok?
Gördün mü? Gördü, güzel ok attım. Orada kimse yok hocam. O ne lan? Ne oluyor oğlum?
Kanka.
Öldüm ben. Bir drone attım geldim.
Sen şey.
Görüş sağlıyorum.
Çekilin yolumdan.
Amına. Amayım öldüm.
İleriyi tarıyorum.
Okuma bak.
Bana avcı derler.
Geber geber geber.
Aldınız onu.
Hadi bakayım. Silah var.
İleriyi tarıyorum.
Ya beyler bunlar neyin? Aa gitmedi. O çok kötüydü ya.
Eyvallah.
Dolduruyorum.
Okuma bakmayın.
O kanka iki kişiler. İki kişi.
Şok oku.
En sağda da var.
O ne lan?
<laughs> Harbi lan mantıklı.
Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum?
Al be.
Şuraya tutsam ne oluyor?
Şurası.
Çok iyi de ok oluyor, bir şey değil mi?
Helal.
Görüş sağlıyorum.
Ah be.
Bura bura.
Lan çok gitti.
Kalabalık. Kalabalık dedim.
Lan base'in diğer tarafına attım.
İnşallah bura oynamayacağım.
Bura bura beyler, ben size
Beyler
Buraya.
şaka yapmıştım.
vereceğiniz infoya tüküreyim. Bir tane lamba var. Bridge lamba. Heaven altı bir tane.
Görüş sağlıyorum.
Evet, o.
Soba solunda var.
Orada kal.
Sol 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 sol. Heaven altı, Heaven altı.
Üçü tamam.
Kanka.
Hatta bu okları nasıl atıyorlar ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
İleriyi tarıyorum.
Aha bu gitti. Çok iyi gitti. Vallahi çok iyi.
Diyecektim de duvara yapıştı.
Aha gördüm onu.
Aha.
Oğlum oradan ne alakalı lan o?
Oha.
İkisinin arasına atıyorsun sen. Tak şöyle.
İleriyi tarıyorum.
Şöyle hop. Nerelerden geçti var ya. Vallahi. Aa.
Bu sefer info vermeden döndünüz bana.
Drone gönderiliyor.
O ne oğlum, adam üstüne çıktı.
Reportla.
Döndüler lan.
Biri girdi.
Beyzi vursana. Sova.
Görüş sağlıyorum.
Biri öldü.
Görüşüm.
Sova kanka amını siksen.
Hödük.
Kanka görüşümü
Adam burada, bir tane daha burada.
biliyorum biliyorum.
Bir düşman kaldı.
120 vurdum ona.
Burada. Burada.
120 vurdum ona. 120.
Ölüm soğuktur dostum.
Lan buradaydı.
Şurası.
Ben gidiyorum ben.
Görüş sağlıyorum.
O gider ama oraya gitme lütfen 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 ya, yapma ya.
<laughs> Lan patlamadı.
Uf, üçü de orada.
Ultim hazır değil.
Dur şimdi ben o niye görmediğini anladım, ona göre atıyorum.
Şaka.
Görüş sağlıyorum.
Kesin.
İyi izle. Açılmaya gerek yok.
Adam yok ki. Adam yok.
Olsa ama görürdü.
Beyler burası.
Geldik tam.
Uf, işaretlemesem hiçbir şey.
Bir tane daha var onun galiba.
Yerleştirildi.
Abi bak. Onu.
Evet.
Verecek misin onu bana?
Uf, iyonik mi ananı?
Adamsın be. Atayım.
<laughs> Şey aldı.
A. Baba.
Kanka o ne attım ama o ne daha güzel.
Kanka ayıp ya.
Gel lan gel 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 gel.
Ben oynamıyorum ya.
Gel gel.
Bilmiyorum ya.
Al lan al, attım bak.
Thanks.
Şurası.
La oğlum.
Silah var.
<laughs> Hızlıca.
Nasıl?
İleriyi tarıyorum.
Hayır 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 yavaş.
Pingime bak amına koyayım. Gel gel diyorsun. Anlamadım ki seni.
Dur dur. A var burada.
Şimdi de salak gibi aynı yere bakıyoruz da. Ölmesen dur bir. Maçı kazandırayım sana.
Girdiler ha.
80 vurdum Cypher'a. Cypher low.
Tamam.
Ayakta kalan son oyun.
Mermim bitmese hepsi bende.
Ses var. A'da ses var. Duydum.
Tamam o zaman döndüler.
Piçe bak lan pusuyor.
Spike yerleştirildi.
Avcı derler.
Hadi soba, hadi soba. Ultin işe yaramadı soba.
Onu vurmaya giderken vurdum.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Uç lan lamba lamba lamba. Ay, evet hamam hamam.
Ayakta kalan son oyun.
40.
Tamam ama. Sen 3 mermiyle al tamam mı? Gel bir de beni al.
Lan ne yapıyorsun? Olur böyle şeyler arkadaşlar. Bence çok iyi maçtı. Böyle bir maç oldu be. Raze oynasaydım benim en az 30 kilim vardı da ben. Kötü bir skorum da yok aslında yani. Neyse, videomu izlediğiniz için buraya kadar hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha çok oyun tarzında videolar istiyorsanız diye benim kanalıma da abone olmayı. Son olarak şunu demek istiyorum. Unutmayın aşağıya #EmreEmret'ten bana yaptırmak istediğiniz challenge'ları, işte bunu yapsa çok güzel olur dediğiniz şeyleri yazmayı unutmayın. #EmreEmret hashtag ile. Hepinizi çok seviyorum. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.